O zaman hadi let's go. Aga be. Evde internet olmaması vesilesi üzerine NFS Most Wanted'dan devam abi. Bu arada crackli versiyonu. Etik mi? Tabii ki değil. Bir de versiyon 1.3. Versiyon 1.0'ını ben oynamıştım bu arada. Versiyon 1.0'da biraz sorunlar var. Şöyle sorunlar var. Mesela birden fazla kariyer modu açabiliyorsunuz abi ve bunu açtığınız zaman versiyon 1'de ilk hariç diğer kariyerlerde Razor'un arabasını alamıyorduk. Yani BMW M3 GTR var ya, onu bize vermiyordu. Bakalım bu yamayla beraber o fixlenmiş mi? Şuradan ayarlara bakıyorum abi. Küçük çaplı olarak. Tamam. Ayarlar tamam. Aa, tuşları ayarlamadım. Pardon, bu değil. Buradan bu S left. Tamam, böyle olması lazım. Şimdi bir de arkaya bakma. Shift Alt OK. Look back mi olması lazım? Aynen, look behind. Bunu F tuşunda kullanmayı istiyorum ben. ESC basarsak onaylayacak ayarları. Bu arada başka var mı bir şey? Bir de Speed Breaker'a bakmam lazım ya. Hız kırıcı nerede? Bakalım. Speed Breaker nerede ya? Handbrake aynı. Aha, buradaymış. Ne? Right control. Sen şöyle Q'ya bir gel. Pardon. Q çıkma tuşuydu. O zaman bunu G'ye alalım ya. Zaten G'deymiş. Okey. Tamamdır abi. Bu ayarlar olmazsa oynayamıyorum. Bir de bir şey merak ediyorum. Bu acaba Black Box Edition mı yoksa normal mi? Cidden onu merak ediyorum. Onu muhtemelen şimdi anlayacağız. Tamam, bu Black Box Edition. Ya farklı versiyonlarda Black Box olmayan versiyonlar arasında bu ara geçişler yok bu arada. Bir de zaten Türkçe falansa sorun. Araba yarışına nasılsın mı dedi. Yarış ücreti.
I need your pink slip.
Aynen, yarış ücreti.
He's dangerous. Be careful, he'll swap paint if he has to.
O tehlikeli. Dikkatli ol dedi.
First, I'm gonna take your ride, then I'm gonna take your girl. Get ready for that.
Stay focused. He's rolling on a lot of power, so wait for him to shift first.
Biraz onun söylediğini anlamadım ama dikkatli ol dedi. Okey. Aynı konuşma en sonunda da geçiyordu bu arada ya. Aynen burada yarışacağız.
Attention Patrol Division, we have reported at least one mobile code 6 driver followed by police.
Vay be. Çok uzun zaman oldu buradan geçmeye. Buraya geçemiyorduk değil mi? Aynen. Burayı cidden geçilmemesine ayar oluyordum ilk başta. Ama hikayenin en azından başlangıcını gör diye. Dikkatsiz dönüşler. No, biz olsak trafik kazası geçiririz bu arada. Aynen burada da başlıyoruz. Polisleri güzel atlattı. Birinci seviye polisler zaten. Okey abi, bakalım bizden geriye ne kalmış. Bak hikayeyi hatırlıyorum aslında.
Remaining units, be advised, vehicle went BCB.
Tamam.
Quadrant should be set up in the surrounding area.
Bir telefon gelecekti bize değil mi? Bakalım tamam, arkayı rahatça görebiliyoruz. Oğlum haritayı komple hatırlıyorum bu arada aynen.
Hey, there's something wrong with your ride. You left a huge oil slick at the start line. You have to end the race fast.
6 gün önce mi dedi sonra mı dedi. Rockford City'de. Ama bu da Mia ile tanıştığımız zaman. Buranın ortasından geçiş yapabiliyorduk ya. Oo, hurdalığa geldik. Güzel slow motion. Mia ile yarışmayacaktık sanki ya. Oo, Cross Race. Mia satış. Sergeant Cross. Bunun arabasını patlatınca 300 bin alıyorduk ya. Lan bak onu unutmamışım ha.
<laughs> Oh man, did you pick the wrong street to run on?
Yalnız sokaktasın.
This is a nice car.
<laughs> Tipi güzel araba.
Gauges, shifter, wheel. Is this all for show or is there something more I should know about?
I'd like to take a little peek under the hood.
<laughs> Good idea.
Alalım alalım tarzı bir şey dedi kız da.
Let me tell you what's about to happen. We're going to take your car, tear it apart, and see if it's street legal. You know, I'd lay odds that it ain't. Get a record down here.
Looks like your racing days are over.
Let me let you in on a little secret. Street racing in Rockport is finished.
Cross şeyin başı ya, polislerin başı.
I've got a beautiful little surprise that's going to tear you guys apart from the inside out.
Yarışların olmasını istemiyordu bu adam. Bütün yarışçıların hepsini ele geçirmek istiyordu.
Now get out of the car.
İn arabadan.
Attention Patrol Division. Units are in a high-speed pursuit of multiple vehicles aggressively evading custody.
Çok iyi geldi bu arada.
Units in the area directed to clear and head up to provide cover.
Sokak yarışı olmuş. Adam tilt oldu. <laughs>
Next time,
Sonraki zaman
you won't be so lucky.
bu kadar şanslı olmayacaksın. Tipik tipik bir Amerikalı ya. Bizim arabayı çizecekti değil mi?
Nice pinstripe.
Tipik tipik yobaz bir polis. 4 days ago. 4 gün önce. Kim bu? Bull. Yok. Rooney miydi? Aynen, bu Rooney'di. Toyota Supra'sı var altında. Sırf gösteriş yapmak için gelmiş ya Rooney. Toyota Supra özel yapım bir arabadır bu arada. Elde etmesi kolay değildir. Ondan dolayı söyledim yani, gösteriş yapmak için. Yarış, sprint yarışı. Sprint yarışlarını sevmişimdir bu arada. Hey, hey, hey adamım. Sakin ol. Araba çok hızlı gidiyor. Tamam. Heh. Görüş açımı da ayarladım. Hop, ileride dönüş var. Yavaşlamam lazım. Ya da bir drift atar. Nitro basarız. Öyle bir ihtimal de var. Güzel dönüş. Şu virajlar her zaman sevmişimdir. Bak özellikle sol taraftaki hideout yeri var ya, orası bayağı iyi. Yani saklanma yeri. Bas abi, bas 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 bas.
Şu an şeyi düşünmeye başladım ya. Bu oyun acaba böyle BMW için güzel bir bilinçaltı yerleştirmesi olabilir mi? Çünkü yarış sadece BMW'yi elde etmek için yarışıyoruz ya. Neyse. Bas abi. Bas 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 bas. 167 oldu bile. Bak mesela versiyon 1'de Rooney hatalıydı. Şey hani Blacklist'te biz ilerledikçe hani dördüncüyü yenip üçüncüye geçtiğimiz zaman Rooney'de şöyle bir şey oluyordu abi. Bir yer var. Orada sürekli kaza yapıyordu. Ama hani bu hikayesel olarak mı böyle yoksa oyunun bir hatası mı bilmiyorum. Tabii ondan sonra şey oldu. Oyunun 2012'de remastered versiyonu yapıldı ama o maalesef bunun kadar tutmadı. 10 bin dolar kazandık. 10 bin dolar güzel para bu arada. Aynen Rooney bize eşlik edecekti.
What did I tell you?
Razor, he shadowed me.
Ben sana ne
I couldn't shake him.
Shut up.
söylemiştim? Kapa çeneni dedi Razor. Arayı kaçırdım bu arada. Razor bu da Blacklist'in bir numarası.
Another bolt-on wonder boy looking to get smoked. Why don't we save you the grief and peel those parts right now?
Bolt on or not, that ride is hot.
Aynen Mia. Fırça çekiyor. Blacklist'in 2 numarasıyla yarışıyoruz. Bunlar Razor'un en iyi adamları bu arada. Mercedes-Benz CLK 500 müydü daha? SLR Magna mıydı? Bunun arabası da çok iyi bu arada. Muhtemelen Lamborghini'den sonra en sevdiğim araba olabilir ya. Cidden öyle bir ihtimal var bu arada. Bull'un arabası. Bu boğa demek. Oo, işin içine polis girecek. Birinci seviye. Birazcık daha heyecanlı olsun diye. Polislerin ayarları var bu arada. Metric ve Imperial diye. Imperial yaparsanız en zor polisler olacak. Güzel dedik onu. Metric birazcık daha az zor olan muhtemelen. Çünkü Imperial'ın Türkçe anlamı imparatorluk olarak geçiyordu. İmparatorluktan daha zor ne olabilir? İnanın hiçbir fikrim yok.
Roger, Charlie 18. Detailing units now.
Anlaşıldı diyor polis telsizinde.
Copy that, Charlie 18. I'm clearing units right now.
Back up. Geri çekil tarzı bir şey olması lazım. Hayır. Evet, geri çekil tarzı bir şey olması dedikten sonra polislerin haritada gözük görünmemesi. Hızlıyız. Aynen. Ya da harita küçük. Harita çok küçük bu arada.
Güzel giriş. 10.000 de burada almıştık. O aynen 10.000 de burada aldık. 2 gün önce. Hikaye geriye sarmış. Yani geriden başlayarak gelmiş. Burada bir aracıyla daha yarışacağız.
Well, look what the underground let loose.
Da bu adam bizim şeyimiz oluyordu ya, yardımcımız oluyordu.
See how good you do in the daylight.
Yanlış hatırlamıyorsam mesajlar falan atıyordu çünkü, yani bilgilendirici anlamda. Bu da sprint yarışı ama sprint diyorum. Circuit. Circuit. Artık nasıl okunuyorsa. Hop. Aynen iki tur yarış. Hikayeden önce böyle birkaç tane güzel yarış vermesi iyi bu arada. Çünkü yani direkt hikayeyi anlatsa sıkıcı gelebilir abi. Cidden inanılmaz sıkıcı gelebilir. Ki ben öyle şeyleri sevmiyorum zaten. Ya şey anlamda sevmiyorum. Yani gidişat anlamında. Nose bassak güzel. Arkadan bize yetişen yok. Oo, oo, oo. Tamam, sakin. Lan şuradan ne uçardım be. Bir kere hiç unutmuyorum. Şuradan uçup yukarı tarafa çarpmıştım. Polislerden kaçıyordum. Hatta altındaki araba da Porsche'ydi. Porsche Carrera GT olması lazım. Aynen Rogue'la yarışıyoruz bu arada. Buradaki bizi ilgilendiren aslında eleman Rogue. Ama çok arkamızda kalıyor ya. İnanılmaz arkamızda kalıyor. Oo evet, bunu söyledikten sonra beni trolleme. Normalde versiyon 1'de abi noz bastığın zaman, yani nitro bastığın zaman sağa sola hareket edebiliyor olman lazım. Ama burada öyle değil, yani bastığın zaman dimdirek gidiyor aslında. Gerçek hayata uyarladığımız zaman muhtemelen olması gereken de o zaten ya. Hop. Aynen bak. Bastığın zaman arabayı kontrol edemiyorum. Yani illa dimdirek gitmesi gerekiyor. Okey, sorun yok. Hala öndeyiz. Çarpacağım değil mi? Oo, çarpmadım. Tamam. Çok büyük bir kaza geçirmedim. Güzel. Yarış birazcık daha çekilebilir hale geldi. Mesela son tur diye. Hop. Tamam, kazandık ya. Aynen kazandık. Güzel. 10.000 de buradan aldık. 30.000 dolar money oldu.
Good run. I like your style. Just make sure you watch your back with these guys, all right? See you around.
Abi. Bak ama versiyon 1'de şey yoktu. Bu camın içini biz göremiyorduk.
What's up, poser? I'm glad you're putting it down out there.
Bak mesela burada camın içi görünüyor.
I really am, because I can't wait to get a crack at that ride. What? Didn't anybody tell you?
You gotta put your ride on the line to run against a blacklist racer, and that is why people aren't stupid enough to do it.
Bu maçı kaybetme lüksün yok.
I'll be waiting.
Kaybedersen Blacklist benimle yarışmak için Blacklist'te yarışmak zorunda kalacaksın. Günümüz günü. He, yani Razor'la yarışmadan önceki günler.
How's your car running?
Paper.
Araban ne kadar hızlı tarzı bir şey söyledi orada herhalde ya. Bak bu içinin görünmesi iyi değil ya. Normalde versiyonunda içeri görünmüyordu. Muhtemelen orijinalinde de içeri görünmüyordur bu arada. Böyle içerideki kişiler görünmeyince daha böyle bir cool duruyordu. Bu yarış bayağı uzundu bu arada ya. Bu arada ben bu oyunu yüklemeden önce şeye baktım. Böyle farklı versiyonları var mı diye. Adamlar manyaklar RTX versiyonunu çıkartmışlar abi. Nız yani. Direkt böyle RTX versiyonu vardı ama ben indirmek istemedim. Çünkü yani pek orijinal olacağını düşünmüyorum ya. Bir de oyunda zaten bir tane yama var. Bir ikincisine gerek var mı? Pek emin olamadım. Bir de ne kadar değişebilir ki abi oyun? Yani RTX aslında güzel ama yani bir iki sebebi vardı aslında. Oo, adam bizi geçti yalnız. Bir resmi bir sayfa değildi. Resmi sayfa olmadığı için pek yanaşmadım için aslında. Yani muhtemelen bir fan sayfası. Oğlum Razor seni ben yiyip bitireceğim ya. Bak bunu ciddi anlamda diyorum.
Attention patrol members, officers are attempting to stop multiple vehicles involved in a high-speed chase.
Hop.
Comm Center has passed this through to tax free.
Güzel bastı. Razor polisleri görünce biraz tırsıyor gibi ya. Neyse bunu kendi lehimize kullanabiliriz.
Copy, Bravo 33. I've got ground units tearing up and en route.
Oo. Tam adamın zayıf noktasını bulduk derken bizim zayıf noktamızı vermemiz. Neyse. Resmi bir kaynaktan değil ya. Virüs yeme ihtimalini falan filan. Gerçi birkaç farklı yerden onaylanmıştı ama onaylanan yerler de resmi yerler değil. O yüzden pek yanaşmak istemedim ya. Ama siz şey yapmak isterseniz boyutu 500 MB bir şey olması lazım. Oyunun boyutu zaten 3-4 GB bir şey. Eğer grafikleriniz iyiyse neden oynayamayasınız yani?
Remaining units, be advised, vehicle went BCB. Quadrant should be set up in the surrounding area.
Hayır. Güzel döndük. Bak buralarda yine aynı kişi arıyordu galiba.
Hey, there's something wrong with your ride. You left a huge oil slick at the start line.
Hayır.
You have to end the race fast.
Buradaydı değil mi? Bakalım. Aynen öyle.
Oğlum var ya, burada çok üzülmüştüm ya. Araba bozuluyor, gitmiyor çünkü. Vallahi verdik anahtarı. Aldı adam anahtarı, aldı, içimizden geçti. Adamda tık yok ama.
Thank you for the ride. I knew you weren't blacklist material.
Black yer için teşekkür ederim.
Hey, where's your punk money now?
Blacklist materyal olarak kullanacağım diyor.
What happened is he's all show and no go.
Ne oldu? Araba gitmedi dedi. Kahkahalar.
She's mine now. And I'm gonna ride her like you never could.
Şimdi benim diyor.
Hard and flat out.
Hard and flat out.
Hey, Mia.
Flat'ın anlamını bilmiyorum.
Sweetheart.
Zordu ama.
The winner's circle's over here.
Kazanan burada. Cops'tan kastettiği polisler ya. Bu adam da Blacklist'te bir adam bu arada. 9 numara olması lazım. Aha.
Bus stop's that way, champ.
Otobüs durağına git tarzı bir şey söylemiş olması lazım.
The UC thought you were the one, but you're mine now.
<laughs> Bu sefer arabasız yakaladı bizi. İndir.
Hey, where's your fancy ride?
<laughs> Who cares? He's not gonna need him where he's going. And they're gonna love you in the big house, baby.
Aldılar bizi içeriye. Sometime later. Biraz zaman sonra. Ne yapmış olabilirler ki? En fazla para cezası kesmiş olabilirler. Gerçi iş üstündeyken yakaladılar mı bilmiyorum ama. Gerçi Amerika'nın genel olarak bu konu hakkındaki şeyini bilmiyorum. Kanunlarını bilmiyorum.
Get in.
Gel içeri.
I heard they didn't have enough on you. Guess it's hard to nail you for street racing when you don't own a ride.
Eğlenceli değildi.
Razor set you up. He messed with your car.
Arabanı kullanıyor dedi.
Gets worse. He's #1 on the blacklist, and he used your ride to get there.
Ama kendisi Blacklist'in bir numarası.
To get back in, you have to become notorious, win races, and build up your bounty.
Hepsini teker teker yenerek çıkman lazım.
I've hooked you up with a place to lay low in, but first, you got to get yourself a new ride. Hey, Ed, it's Mia. I got a friend coming by. Do me a favor, hook him up. Thanks. I owe you one.
Aynen, bizi arabacı dükkanına getirmişti. Buradan kendimiz araba alacağız. Şimdi birkaç tüyo vereyim. Bazen burada 40 binle başlayabiliyoruz abi. 40 binle başlamamızın sebebi de şu. Eğer NFS Underground 2'yi bilgisayarınızda bitirmişseniz ondan dolayı bir 10.000 dolar daha veriyor size. Ve böylece kendinize Golf GT alabiliyorsunuz abi. Biz ne alabiliyoruz? Ne var burada?
Kontrol etmesi zor arabaları sevmişimdir ya. Kobaltlı.
Hey, it's me. Check out your map. Head up to the location I told you about. I'll meet you there.
Olay.
Later.
Haritayı kontrol et diyor. Haritayı hiç silmeyeceğim. Bu arada ben bunun ayarlarını böyle olsun istememiştim sanki. Aa, Audi değil. Gameplay miydi? Heh, şuradan. Döner olunca yönümü... Bir dakika, kaydettim mi? Tamam. Enter tuşuyla kaydetmem lazım. Okey. Döner olunca yönümü daha iyi bulabiliyorum. Bu benim işime daha iyi geliyor. Yukarıdaki ok işareti sadece başlangıcı özel galiba. Bizi safe house'a götürecek. Tamam, arabanın kontrolü o kadar da zor değil gibi. Okey, geldik. Engine mekanik. Haritadaki diğer yerleri gösteriyor ya.
So you found it all right. What do you think? You can store your ride here. Consider it your safe house. You can use it to lie low when your heat gets too hot.
Güvenli bir.
If you want to take out Razor and get your ride back, you got a lot of work to do.
Biraz çalışma, yani Razor'la tekrardan kapışmak için biraz çalışman lazım.
You have to work your way up the blacklist and take out everyone on the way. As far as they're concerned, you're just working to get back into the blacklist. Pick the right event, get enough bounty, and you can challenge a ranked racer. Once they're all out of the way, Razor's all yours.
Challenge'ları yapman lazım diyor.
Cool? I'll let you get back to business. I'll call you when the time's right. Later.
Bir istediğin zaman arayabilirsin tarzı bir şey dedi galiba. İlk adamımız abi Blacklist. Kim Sony. Reklamı güzel basmışlar gibi. Ay, ay, güçlü olduğu yarış bizi ilgilendiriyor ya sadece. Şu Circuit Race yarışta. Cidden o güçlü olduğu yarış bizim için önemli ya. Arabası güzel bu arada. Çinli ama olsun. Sony Çin markası mı bu arada? Cidden şu an merak ettim. Güzel intro.